Why the rush? Acelen ne? Why the rush? Acelen ne? Why the rush? Acelen ne? I will see to it. İlgileneceğim. I will see to it. İlgileneceğim. I will see to it. İlgileneceğim. What does it mean? Bu ne anlama geliyor? What does it mean? Bu ne anlama geliyor? What does it mean? Bu ne anlama geliyor? Anything else? Başka bir şey var mı? Anything else? Başka bir şey var mı? Anything else? Başka bir şey var mı? Are you back? Döndün mü? Are you back? Döndün mü? Are you back? Döndün mü? I am thinking of you. Seni düşünüyorum. I am thinking of you. Seni düşünüyorum. I am thinking of you. Seni düşünüyorum. When can we meet? Ne zaman görüşebiliriz? When can we meet? Ne zaman görüşebiliriz? When can we meet? Ne zaman görüşebiliriz? Do you want something? Bir şey ister misin? Do you want something? Bir şey ister misin? Do you want something? Bir şey ister misin? How was your weekend? Hafta sonu nasıl geçti? How was your weekend? Hafta sonu nasıl geçti? How was your weekend? Hafta sonun nasıl geçti? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? I watched film yesterday. Dün film izledim. I watched film yesterday. Dün film izledim. I watched film yesterday. Dün film izledim. What do you need? Neye ihtiyacın var? What do you need? Neye ihtiyacın var? What do you need? Neye ihtiyacın var? Is all good? Her şey iyi mi? Is all good? Her şey iyi mi? Is all good? Her şey iyi mi? Thank you for the gift. Hediye için teşekkürler. Thank you for the gift. Hediye için teşekkürler. Thank you for the gift. Hediye için teşekkürler. How do I look? Nasıl görünüyorum? How do I look? Nasıl görünüyorum? How do I look? Nasıl görünüyorum?
It's just what I need. Bu tam da ihtiyacım olan şey. It's just what I need. Bu tam da ihtiyacım olan şey. How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim? How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim? How can I get there? Oraya nasıl gidebilirim? Who can do it? Bunu kim yapabilir? Who can do it? Bunu kim yapabilir? Who can do it? Bunu kim yapabilir? I promise. Söz veriyorum. I promise. Söz veriyorum. I promise. Söz veriyorum. Don't worry. Endişelenme. Don't worry. Endişelenme. Don't worry. Endişelenme. Keep in touch. İletişimde kalalım. Keep in touch. İletişimde kalalım. Keep in touch. İletişimde kalalım. I don't mind. Benim için fark etmez. I don't mind. Benim için fark etmez. I don't mind. Benim için fark etmez. No way. Olamaz. No way. Olamaz. No way. Olamaz. What a nice day. Ne güzel bir gün. What a nice day. Ne güzel bir gün. What a nice day. Ne güzel bir gün. Would you like some help? Yardım ister misin? Would you like some help? Yardım ister misin? Would you like some help? Yardım ister misin? Why not? Neden olmasın? Why not? Neden olmasın? Why not? Neden olmasın? What a pity. Ne yazık. What a pity. Ne yazık. What a pity. Ne yazık.
What about you? Peki ya sen? What about you? Peki ya sen? What about you? Peki ya sen? You are going too fast. Çok hızlı gidiyorsun. You are going too fast. Çok hızlı gidiyorsun. You are going too fast. Çok hızlı gidiyorsun. Forgive me. Beni affet. Forgive me. Beni affet. Forgive me. Beni affet. Forget it. Unut gitsin. Forget it. Unut gitsin. Forget it. Unut gitsin. It's up to you. Sana bağlı. It's up to you. Sana bağlı. It's up to you. Sana bağlı. It's none of your business. Seni ilgilendirmez. It's none of your business. Sizi ilgilendirmez. It's none of your business. Sizi ilgilendirmez. I like cats. Kedileri severim. I like cats. Kedileri severim. I like cats. Kedileri severim. Bahçede birisini gördüm. I saw someone out. Bahçede birisini gördüm. I saw someone out. Kafanda bir şey var. There is something on your head. Kafanda bir şey var. There is something on your head. Gözlüğümü bir yerde unuttum. I left my glasses somewhere. Gözlüğümü bir yerde unuttum. I left my glasses somewhere. Evde kimseyi görmedim. I didn't see anybody at home. Evde kimseyi görmedim. I didn't see anybody at home. Sınıfta kimse var mı? Is there anyone in the class?
Sınıfta kimse var mı? Is there anyone in the class? Dün hiçbir şey satın almadım. I didn't buy anything yesterday. Dün hiçbir şey satın almadım. I didn't buy anything yesterday. Geçen yaz hiçbir yere gitmedik. We didn't go anywhere last summer. Geçen yaz hiçbir yere gitmedik. We didn't go anywhere last summer. Okuyacak bir şey istiyor musun? Do you want anything to read? Okuyacak bir şey istiyor musun? Do you want anything to read? Bir yere gidecek misin? Will you go anywhere? Bir yere gidecek misin? Will you go anywhere? Hiçbir şey istemiyor. He doesn't want anything. Hiçbir şey istemiyor. He doesn't want anything. Pencereyi kapatır mısın? Could you close the window? Pencereyi kapatır mısın? Could you close the window? Ne kadar sık geç kalır? How often is he late? Ne kadar sık geç kalır? How often is he late? Biz zaten birbirimizi tanıyoruz. We already know each other. Biz zaten birbirimizi tanıyoruz. We already know each other. Şu anda kitapları okuyorlar. They are reading their books. Şu anda kitapları okuyorlar. They are reading their books. Dışarıda kar mı yağıyor? Is it snowing outside? Dışarıda kar mı yağıyor? Is it snowing outside? Dört kız kardeşi var. She has four sisters. Dört kız kardeşi var. She has four sisters. Sana inanamıyorum. I don't believe you. Sana inanamıyorum. I don't believe you.
Köpeğini çok seviyor. She likes her dog very much. Köpeğini çok seviyor. She likes her dog very much. Beni sonra arayacak mısın? Are you going to call me later? Beni sonra arayacak mısın? Are you going to call me later? Kapıyı aç. Open the door. Kapıyı aç. Open the door. Odayı temizle. Clean the room. Odayı temizle. Clean the room. Ödevini yap. Do your homework. Ödevini yap. Do your homework. Beni hastaneye götür. Take me to hospital. Beni hastaneye götür. Take me to hospital. Bana bir bardak çay getir. Bring me a glass of tea. Bana bir bardak çay getir. Bring me a glass of tea. Burada uyuma. Don't sleep here. Burada uyuma. Don't sleep here. Geç kalma. Don't be late. Geç kalma. Don't be late. Bana bağırma. Don't shout at me. Bana bağırma. Don't shout at me. Tut beni. Hold me. Tut beni. Hold me. Beni takip et. Follow me. Beni takip et. Follow me. Onları al. Take them. Onları al. Take them. Onları satın alma. Don't buy them. Onları satın alma. Don't buy them. Asla bizi unutma. Never forget us. Asla bizi unutma. Never forget us. Onu yeme, olur mu? Don't eat it, will you? Onu yeme, olur mu? Don't eat it, will you? Asla telefonuma dokunma. Never touch my phone. Asla telefonuma dokunma. Never touch my phone. Dikkatli ol. Be careful. Dikkatli ol. Be careful. Şifreni gir. Enter your password. Şifreni gir. Enter your password.
Bilgisayarımı kullanma. Don't use my computer. Bilgisayarımı kullanma. Don't use my computer. Çık dışarı. Get out. Çık dışarı. Get out. Bana kitapları getir. Bring me the books. Bana kitapları getir. Bring me the books. Burada sigara içme. Don't smoke here. Burada sigara içme. Don't smoke here. Onu dinleme. Don't listen to him. Onu dinleme. Don't listen to him. İçeri gir. Come in. İçeri gir. Come in. Acele etme. Don't rush. Acele etme. Don't rush. Ben yürüyorum. I'm walking. Ben yürüyorum. I am walking. Ben yürümüyorum. I am not walking. Ben yürümüyorum. I am not walking. Ben yürüyor muyum? Am I walking? Ben yürüyor muyum? Am I walking? Şu anda kek pişiriyorum. I am cooking a cake now. Şu anda kek pişiriyorum. I am cooking a cake now. O uyuyor. He's sleeping. O uyuyor. He's sleeping. Ben yazıyorum. I'm writing. Ben yazıyorum. I'm writing. Dinliyorsun. You are listening. Dinliyorsun. You are listening. Onlar oynuyorlar. They are playing. Onlar oynuyorlar. They are playing. Öğreniyoruz. We are learning. Öğreniyoruz. We are learning. John Mary'i bekliyor. John is waiting for Mary. John Mary'i bekliyor. John is waiting for Mary. Çocuk uyuyor. The child is sleeping. Çocuk uyuyor. The child is sleeping.
Şu anda yağmur yağıyor. It's raining at the moment. Şu anda yağmur yağıyor. Is it raining at the moment? Mary çalışıyor. Mary is studying. Mary çalışıyor. Mary is studying. Ben okuyorum. I'm reading. Ben okuyorum. I'm reading. Halam uyumuyor. My aunt isn't sleeping. Halam uyumuyor. My aunt isn't sleeping. Arkadaşları vermiyor. Her friends aren't giving. Arkadaşları vermiyor. Her friends aren't giving. O eve gelmiyor. He isn't coming home. O eve gelmiyor. He isn't coming home. Yiyor musun? Are you eating? Yiyor musun? Are you eating? O bir bankada mı çalışıyor? Is he working in a bank? O bir bankada mı çalışıyor? Is he working in a bank? Ne yapıyorsun? What are you doing? Ne yapıyorsun? What are you doing? Benden ne istiyorsun? What do you want me? Benden ne istiyorsun? What do you want me? Bana yardım etmeni istiyorum. I want you to help me. Bana yardım etmeni istiyorum. I want you to help me. Sakin ol. Take it easy. Sakin ol. Take it easy. Onu tanıyor musun? Do you know him? Onu tanıyor musun? Do you know him? Bugün çok mutluyum. I'm so happy today. Bugün çok mutluyum. I'm so happy today. Seni arayacağım. I will call you.
Seni arayacağım. I will call you. En iyi arkadaşın kim? Who is your best friend? En iyi arkadaşın kim? Who is your best friend? Kahve istiyorum lütfen. I want coffee, please. Kahve istiyorum lütfen. I want coffee, please. Boş bir odaya ihtiyacım var. I need an empty room. Boş bir odaya ihtiyacım var. I need an empty room. Hesap lütfen. Check, please. Bill, please. Hesap lütfen. Check, please. Bill, please. Üstü kalsın. Keep the rest. Keep the change. Üstü kalsın. Keep the rest. Keep the change. Gitmek istiyorum. I want to go. Gitmek istiyorum. I want to go. Kendimi iyi hissetmiyorum. I don't feel well. Kendimi iyi hissetmiyorum. I don't feel well. Harika. Just wonderful. Harika. Just wonderful. Hangisini tercih edersin? Which would you prefer? Hangisini tercih edersin? Which would you prefer? Beni istediğin zaman arayabilirsin. You can call me anytime. Beni istediğin zaman arayabilirsin. You can call me anytime. İhtiyacım olan şey bu. That's all I need. İhtiyacım olan şey bu. That's all I need. Ofise ne zaman gelmeliyim? When must I come to the office? Ofise ne zaman gelmeliyim? When must I come to the office?
Bu ilaçları kullanmalı mı? Must she take these medications? Bu ilaçları kullanmalı mı? Must she take these medications? Onu bulmak için nereye gitmeliyim? Where must I go to find him? Onu bulmak için nereye gitmeliyim? Where must I go to find him? Sınıfa erken gelmelisin. You must come early to the class. Sınıfa erken gelmelisin. You must come early to the class. O kuralları çiğnememeli. He mustn't break the rules. O kuralları çiğnememeli. He mustn't break the rules. Şu an acilen eve gitmem gerekiyor. I must go to the house right now. Şu an acilen eve gitmem gerekiyor. I must go to the house right now. Hesap makineni kullanmalısın. You must use your calculator. Hesap makineni kullanmalısın. You must use your calculator. Dişlerini fırçalamalısın. You must brush your teeth. Dişlerini fırçalamalısın. You must brush your teeth. Otobüste sigara içemezsin. You mustn't smoke on a bus. Otobüste sigara içemezsin. You mustn't smoke on a bus. Cuma'ya kadar ödevlerimi bitirmeliyim. I must finish my homework until Friday. Cuma'ya kadar ödevlerimi bitirmeliyim. I must finish my homework until Friday. Arabanı buraya park edemezsin. You mustn't park your car here. Arabanı buraya park edemezsin. You mustn't park your car here. Ben de seninle gelmeliyim. I must come with you. Ben de seninle gelmeliyim. I must come with you. Bana bahsettikleri kız sen olmalısın. She must be the girl they told me about. Bana bahsettikleri kız sen olmalısın. She must be the girl they told me about.
Sınavı geçebilmek için çok çalışmalı. He must work hard to pass the exam. Sınavı geçebilmek için çok çalışmalı. He must work hard to pass the exam. Geç kalmış olmalılar. Toplantı başladı. They must be late. The meeting started. Geç kalmış olmalılar. Toplantı başladı. They must be late. The meeting started. Geç kalmamalı. Yoksa onu kovarlar. She mustn't be late. They will fire her. Geç kalmamalı. Yoksa onu kovarlar. She mustn't be late. They will fire her.